Selamlar değerli dostlar. N on bir hesabınızda S M S bildirimlerini nasıl kapatabilirsiniz? S M S mesajlarını nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki hesabım kısmına geldiğimizde ayarlar simgesine tıklayıp hesap ayarlarımdayken iletişim tercihlerimi seçeceğiz. Ve burada gördüğünüz gibi e-postanın altında S M S kısmı yer alıyor. Burada sizler S M S tikini kapattığınızda artık hesabınızda, e, S M S mesajları, S M S bildirimleri almıyorsunuz. Tekrar tiki açarsanız da S M S bildirimleri almaya devam ediyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda, e, N on bir hesabınızda S M S bildirimlerini, S M S mesajlarını nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur ve işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.